Bıçak bileyleyen adam, inanılmaz derecede seri kullandığı bıçağı ile suşileri incecik dilimler. Bıçak kullanmak konusunda büyük bir yeteneğe sahip olan Lee, estetik sunumlarla hazırladığı lezzetli yemekleriyle tüm müşterilerin aklını başından almaktadır. Sebzeleri incecik doğrayan, çok seri ve takıntılı derecede titiz olan bu adam aslında bir aşçıdan çok daha fazlasıdır. Hadi olayların başına gidelim. Bakımlı ve etkileyici görünen Lee, işini çok titiz yapan profesyonel bir suikastçidir. Bir gün yıkanmak için hamama giden Lee, yerde kayan bir sabuna basarak yere düşer ve kafasını yere çarparak hastanelik olur. Yaşadığı sarsıntıdan dolayı hafıza kaybı yaşayan adama hastanede çalışan bir hemşire borç para vererek yardımcı olur ve hastane masraflarını karşılayarak onu çıkarır. Üzerindeki kimlik kaydından adamın adresine ulaşan hemşire Lee'yi evine kadar götürür. Burası çok pis bir